Adamsın.
Ne ki abi Instagram'ın?
BerkanHoca.
Ne?
BerkanHoca.
Mercan.
Berkan.
Çekiyor mu abi?
Kanka Bursa, Edirne, Rize.
Çekiyor mu abi?
Çekiyor.
Aa çekiyor mu? Abi gerçekten çekiyor mu?
Çekiyor.
YouTube'a mı gönder?
Az ver ama şimdi çalıştırdım.
Aa ediyormuşum. <laughs>
Abi YouTube'a mı göndereceğim?
Ne?
YouTube'a mı göndereceğim?
Nereye göndermemi istiyorsun?
YouTube'a gönder abi, izlerim.
YouTube olur, Instagram olur, her yere yükleriz.
Abi şeyi söyler misin?
Ne?
Kanal?
BerkanHoca.
BerkanHoca, tamam.
Abi ben seni takip ediyorum.
Vallahi öpüyorum seni. Kendinize dikkat edin.
Abi beni.
Ne?
Paylaşacağım mı beni?
Paylaşacağım.
Tamam.
<laughs> Ne? Vallahi seviyorum.
Sen beni yazın gezdireceksin mi?
Gezdireceğim.
Harbi mi?
Instagram'dan yaz ama bana.
Tamam yazarım ben, ondan bir şey yok.
Oğlum sözümü söz. Sözümü söz. Sen benim yapılan herhangi bir yoruma cevap vermediğimi gördün mü?
Aragaz verebilir miyim?
Yapılan herhangi bir yoruma cevap vermediğimi gördün mü?
Hop.
Herkese cevap veririm. Sözüm söz gezdireceğim.
Abi vallahi seni bekliyoruz biliyor musun? Her yerde seni arıyorum.
Yazın buradayım. Söz gezdireceğim. Instagram'dan yaz ama bana.
Tamam yazarım ben.
Tamam.
Benim babam seni takip ediyor.
Babamı takip ediyor. <laughs> Öpüyorum sizi.